Bugün İrfan Hoca'nın Mecidiyeköy'deki salona geldim. Beni iftara davet etti. Şu anda da evindeyiz. Şöyle bir saat takılıp sonra çıkacağız inşallah. Bu bekleme safhasında da hocama bu Karabük Üniversitesi'nde meydana gelen bu cinsel olaylar, cartçurtlarla hikayesinde bir de altında farklı mevzular varmış. Hocam bana anlattı. Gerçi o mevzular ne kadar dikkatinizi çeker bilmiyorum ama hocama soracağız. Hocam bu ara videoya hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sen ne diyorsun bu Karabük olaylarında? İşte Avrupa'dan Afrika'dan öğrenci getiriyorlarmış falan filan.
Ya bu yeni bir olay değil aslında hocam. Gündeme yeni düştü. Öğrenciler herhalde hastanelere gidip HIV testi falan yaptırıyorlar. Yani yeni gündem gibi oldu ama orada aslında işin özü yine bir Afrikalı öğrenci, kız öğrencinin cinayetiyle başlıyor. Oradan soruşturmalar açılıyor. Cinayet şüphelisi de 3 defa gözaltına alınıyor, 3 defa bırakılıyor.
Ha, öyle bir mevzu vardı doğru. Bir kadın hani bir yerden düşmüştü falan filan aynen ha.
Evet, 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 evet. Dördüncü defa büyük ihtimalle toplum baskısı ya da sosyal medya baskısıyla da dördüncü gözaltına alınma da tutuklanıyor. Burada bir şey durumu var. Yani sosyal medyada diğer gazetecilerin de yorumları bu. Karabük Üniversitesi'nin rektörü burayı bir ticarethane gibi.
Hocam biraz sesli konuşalım da sesi net alsın.
Tamam. Ticarethane gibi görüyor ve Afrika ülkelerine gidiyor. Oradan öğrenciler falan ayarlamaya çalışıyor. Bu belki hani üniversitenin bütçesinin dönmesi için bir şey olabilir ama
Ya her ne kadar bütçe olsa da illaki alıyorlardır yani ondan. Yani kimse üniversite para kazansın diye o kadar götünü yırtmaz yani.
öğrencileri tabii tabii tabii.
Ben inanmam şahsen yani.
Ve işin ilginç tarafı da oradaki toplam öğrencilerin üçte biri, yanılmıyorsam üçte iki ama en az üçte biri yabancı öğrenciler hocam.
Öyleymiş ha.
Ve yabancı öğrencilerin de orada okumaları için bir dil testinden geçmesi gerekiyor. Yani Türkçe intibak nasıldır diye.
Abi dil testinden bunlar otellerde şey yaparak <laughs> geçirerek geçiyorlar herhalde amına koyayım.
O yani o yani şöyle ve orada Türkçe konuşamayan öğrenciler var. Burada durum şu. Yani bir bunlar nasıl geliyor? Türkçe bilmeden nasıl okuyorlar?
Şimdi okul boyutunun tamam dile ihtiyacı var.
Evet.
Ama diğer boyutun evrensel bir dildir zaten o. Falan filan yani anladın sen.
Yani
Benim seyircilerim de lap diye anlar ibneler yani.
şimdi olayın boyutları çok farklı. Burada bir yabancı ülkelerden Denetimsiz diyebileceğim. Denetimsiz derken yani belli bir kriter görmeden, belli bir kritere aramadan insanlar getiriliyor. Ve bir ticaret gibi oluyor. Halbuki eğitim başka, ticaret başka. Bu aşırı yoğunluk, aşırı öğrenci yoğunluğu da bir takım cinayet ve biraz önce senin söylediğin şeyleri de ortaya çıkarıyor.
Tabii tabii.
Yani
Ya şimdi bak, zinanın, fuhuşun olduğu her yerde mafya da vardır.
mutlaka.
Bitirim takım da vardır. E şimdi okula da bir sürü insan Afrika'dan gelip de geliyorsa tamam belki üniversiteyi büyütmek için falan filan yapıyorlardır dediği gibi ama ben inanmıyorum. Atıyorum 20 bin dolar alıyorsalar 5 binini okula belki harcıyorlar. 15 binini de yalıyorlardır. Ben öyle inanıyorum yani.
İşte o paralar nasıl geliyor, kim ne alıyor, o belki senin de sayende biraz daha derinlere inilse bulunur hocam.
Vallahi derine nasıl iner bilmiyorum da ya minareyi çalan kılıfını hazırlar derler. Ama tabii ki belki bizim sayemizde de duyulur. Yani bu ne oluyor abi, 20-25 bin dolar diyorlar yıllık.
Evet.
İşte 6 aylık mı 3 aylık. Sonuçta okullara 7 ay açık zaten. Yıllık da sayılmaz amına koyayım yani.
Ve onlar orada eğitim de aldıklarını zannetmiyorum ben.
Ya ne eğitimi abi, sikerim tövbe şimdi çok özür dilerim İrfan Hocam, kaba konuşuyor.
Yani
Eskiden bizim bu sendikacılar vardı. Tamam mı? 30-40 sene evvel. Hepsi bu Türkiye Cumhuriyetler ayrıldıktan sonra bazıları Bulgaristan'da, bazıları Kazakistan, Türkmenistan bilmem gidip orada hepsi üniversite mezunu oldu amına koyayım, tamam mı?
hı hı.
Şimdi o Afrika'dakiler de geliyor, atıyorum mesela ben atmasyon konuşuyorum.
Doğru, doğru, evet, evet.
Alıyordur işte. Hatta bizim Dallama Erdem bir video çekti onlarla. İki tane zenciyle.
Nerede, hangi?
Daha önce, bundan bir sene önce orada kafa yapıyorlar. Artık birbirini mi kullandılar, ne yaptılar onu da bilmiyorum. Yine çocuklar da uluslararası ilişkiler okuyor. Tamam mı? Genelde bu dümenden diploma alanlar hep uluslararası ilişkiler alır, tamam mı? Adam diplomayı alıp belki Avrupa'ya gidecek. Hani o da kafasına göre haklı.
Ya da kendi ülkesinde Türkiye'den aldığı bir diploma onun için kariyer sağlayacak.
Yani ha şimdi özel okullarda bile mesela özel üniversiteler var ya, basıyor parayı abi. Ben birkaç kişiden duydum bunu. Atıyorum spor akademisini mesela okuyan çok. Ya okula 40 yılda bir gidiyor yani hatır belası gidiyorsun. Diplomanı alıyorsun. Kimse seni spor akademisi yani zaten dümenden bir okul. Ha böyle çok önemli mesela doktor, moktor. Bu tip şeylerde hani sahtecilik pek olmuyor çünkü bir şeyi bilmen lazım. Gerçi Türkiye'de diploması 3-4 senede doktorluk yapan biri de vardı, bir kadın bir ara.
Bir pandemi döneminde okullar kapalıyken mezun olan doktorlarımız ya da o mesleki eğitim görenler var.
Ya o aynen işte o bize işte öyle doktor denk geldi mi yarağı yedik işte yani, çok özür dilerim kaba konuşuyorum hocam.
Onlar şimdi doktor hocam. Evet.
Tamam mı?
Şimdi hocam sen inançlı da adamsın ya.
<laughs> Geçen bak bana biri dedi.
Ramazan'da bir de hani <laughs> bu biraz daha dikkatli.
Aynen. Aynen. Şimdi geçen bana biri dedi ki bir doktor. Geçen dediğim 3-5 ay var.
Siz dedi hani bizi beğenmiyorsunuz dedi şimdi biraz orta yaşlı şey.
Hı.
Bir de bu pandemideki doktorlar bir gelsin dedi.
Tabii tabii onu tabii tabii.
O zaman dedi göreceksiniz siz dedi.
Tabii.
Hakikaten yeni yeni gelmeye başladı tahmin ediyorum ya.
Şimdi Karabük olayının değişik bir boyutuna gireyim ben de.
Gel hocam buyur.
Kadir Hoca,
Yani bana şimdi beni arada bir durdur. Durdurmadın mı kendimi kaptırıp gidiyorum.
tamam tamam. Kadir Hoca bir video çekelim deyince ben konu ne dedim? <laughs> Ben söylerim dedi. Sonra pat diye girdi. Yani bu konuyu konuşacağımızı bilmiyordum ama hocam seninle de konuştuk bunu.
Buyur hocam, mikrofon senin.
Ekonomik gerilik, insanların ekonomilerinin kötü olması aynı zamanda suça da teşvik ediyor hocam. Bu zina olur, tabii zina olur, hırsızlık olur, dolandırıcılık olur.
Kesinlikle öyledir canım. İşi bozuk olan adam.
Yani buradaki ahlaki, yani toplumun ahlaki çürümesi. İnsanların durumu ne kadar kötüyse o kadar o insanlar suça itiliyorlar.
Kesinlikle dayı.
Dolayısıyla yani aslında
Ama biz de zengini de üçkağıtçı dayı. Şimdi senin dediğine katılıyorum.
o, ama zengin nasıl zengin olmuş hocam? Bir de ona bakalım.
Abi tam zengin olduğunu bırak abi dümenciliği yani.
Şimdi bak hocam bizde
Biraz da biz yapalım. Bizim işimiz bozuk yani.
o onun karakteridir. Yani 3-5-10 yılda zengin olduysa zaten o şaibelidir. Ama 40-50 yıl, 100 yıl çalışmış ailesi bilmem ne, o daha farklı bir şey.
Tabii tabii aynen.
Toplumdaki ahlaki yozlaşma için sen ne konu düşünüyorsun? Ben de sana sorayım.
Abi aynen dediğin gibi düşünüyorum yani. İşi bozuk olan adam mesela ben bodyguardlık yaptığım yıllarda işi bozuklar hepsi böyle bitirim ayağına, kolp ayağına takılır. Bir bira, iki bira içeyim diye veya 3-5 kuruş para alayım diye. Biraz daha şekli düzgün olan daha ağır takılıyor. Daha efendi takılıyor. Yani bu bir gerçek yani. İşi bozuk olan adam milletin başına bela olur. Hani ekonomi kötü olması, fuhuş, zina. Gerçi bizim millet hani fuhuş, zina olayı yani ekonomik durumu çok iyi olsa daha çok yapar ibneler.
Evet, yani maalesef yani ülkemizdeki insanların o şeye meyili biraz daha fazla.
Aynen uçkuruna yani gençler bırak yaşlısı bile hani 18, 20, 22 yaşında bir insanın tamam.
Evet,
Yani uçkuruna düşkün olması normal olabilir. Hormonlar tamam falan filan.
testosteronu yüksek.
Ulan 50 yaşında adam bile ibne başın götün kalkmaz. Hayırdır neyin peşindesin yani? Herkes böyle bir şeyin peşinde, tamam mı? Karı kız peşinde. Tamam biz de delikanlıyız. Yani şeklimize belki olur ama abi yani ne bileyim ben yani herkesin peşine gitmek. Devamlı aklının fikrinin onda olması. Şimdi mesela bana bile mesela çok yazan kadın oluyor, tamam mı? Instagram'dan falan. Sen benim hanımı tanıyorsun. Bana da uyuz oluyor böyle yazdılar mı? Ya oğlum benim suçum ne? Ben bakmıyorum bile. Şimdi bu ne zannediyor biliyor musun? Ulan diyor bu kadın ona çok takılsa acaba bırakıp gider mi ne olur?
Tabii tabii. Yani yok ama toplumda ön yargı var.
Halbuki bende öyle bir karakter yok. Hatta bu sabah bile biri yazdı yani.
Yani bir şey olunca bir şey hani
He yani. Abi biz öyle Kendi adıma konuşayım. Yani ben 40 senelik karıyı dün tanıdığım bir motora değişmem, bir kenara değişmem yani.
Yani evet, büyük ayıp edersin.
Bizde öyle bir... Ama erkek milleti de biraz yavşak olduğu için öyle düşünmeleri de kadınların biraz normal yani.
Normal ve çok da güvenmemeleri de haklı.
Yani haksız da diyemeyeceğim.
Buradan başka bir şey daha sorayım. Spor anlamında da toplumda da aşırı bir şiddete karşı şey var, ilgi var. Yani sürekli bir şiddet haliyle problemleri çözme hocam. Yani bazen sen de onu söylüyorsun, konuştuk bunu. İşte bu adam sopayı hak etti. İşte döven adam haklı. Yani burada konu yani bence şu, biraz daha hani mesajımız düzgün olsun diye söylüyorum. Yani madem demokratik diyebileceğimiz <laughs> bir ülkede yaşıyoruz.
Aynen aynen.
Anayasası var, kanunu var, bilmem neyi var. Herkes kendi kaba gücüyle problemini çözerse bir yerde kimin haklı, kimin haksız olduğu karma karışık olur hocam.
Aynen baba. Aynen.
Dolayısıyla
Bak şimdi ben sözünü kes. Bitti mi sözün?
devam ederim.
He, sonra eder.
Söyle.
Şimdi bak ben biliyorsun İzmir'de yarışmada bir olay yaşadım, tamam mı?
Evet.
Sonra gittim ben. Biraz gırgır olsun diye tabii de. Gittim karakola. Müracaatımı ettim. Bazı dallamalar dedi ki işte korktu karakola gitti. İşte karakola sığındı. E nereye sığınacaktım? Gidip silah alıp da katliam mı yapacaktım?
Evet. Çok aynen öyle.
Bak şimdi akıllı başlı adam bile beni eleştiriyor.
Evet.
Halbuki bak ben demokrasiye çok inanan bir insan değilim. Şiddet içimde de var benim biraz. Ama kardeşim karakollar niye var? Kanun niye var? Varsa bir şikayetin, hatta ben mesela federasyonun bana yazdığı cezayı bile kanuni yollardan hallettim.
Hallettin ki halloldu yani sonuçta.
Mahkemeye verdik, bilmem ne yaptık falan filan. Yani ona katılıyorum. Yani herkes işte bana bir haksızlık oldu, gidelim adamın anasını ağlatalım. Böyle bir mantık yok. O zaman herkes birbirini dövüyor. Mafya öyle çıkıyor ortaya işte o zaman.
Hocam bak, suçta, kriminolojide her suç işleyenin kendine göre bir mazereti vardır.
Ya olacak tabii.
Her suç işleyen kendine göre haklıdır. Yani her kavga eden de kendine göre haklıdır. Ama yani doğru bir tanedir, hak da bir tanedir. Yani onun için bu işleri biraz daha aklı başında düşünüp tavsiyem şu. Hani bazen genç arkadaşlar ya da biz de zaman zaman anında tepki veriyoruz ya. Şöyle bir derin nefes alıp ona kadar geriye doğru saydığımızda hocam o ilk olaya vereceğimiz tepkiyle ona kadar saydıktan sonraki tepki inan çok şey fark ettirecek. Ya o anlık şeyi bastıracak.
Evet. Ya şimdi tabii ki öyledir. Ya şimdi mesela bu kavga eden insanlar genç insandı. Gerçi dayak yiyen de yaşı bayağı ilerideydi ama şimdi mesela Tunağan Örnek verirsek bu son olayı. 45 yaşında bu olayı yapmaz mesela.
İmkanı yok. Hatta belki bundan 3 yıl sonra da yapmazdı belki.
Bak kesin yapmaz. Çünkü yapmaz. Belki 3-5 yıla. Çünkü Tuna bak benim gençliğimde ben harbiden saldırgan bir ruh vardı bende. Hani şizofreni miydim, dengesiz miydim bilmiyorum. Hani bir saldırgan ruh. Yani o zaman bana biri dese ya git şu adamı vuralım amına koyayım, tamam mı? Bize yanlış yaptı. Gider vurabilecek durumdaydım yani.
Bir şey zannediyorsun onu.
Ama tabii içimizde böyle bir ilahi adalet vardı yani. Bu adama karşı bir yanlış yaparsak yarın bir gün huzuru mahşerde hesap vereceğiz. Gibilerinde bir inanç da vardı. Beni biraz da tutan da oydu zaten. Ama dediğin gibi yani insan ya Allah'tan korkacak, kötü şey yapmayacak, ya kanundan korkacak. Tabii ki yani şimdi herkes ben İrfan Hoca'ya kızdım, İrfan Hoca'yı döveyim, İrfan Hoca bana dövdü, ben yani böyle bir kanun, bir huzur olmaz memleket.
Ya da şöyle hocam, ikimiz arkadaşız. Bir 10 kişilik de arkadaşlık grubumuz var. Ben haksız olduğum halde biri beni dövdü. Ama haksızım.
Şu şeyi kapasana ya, bir zahmet dayı.
Haksızım. O arkadaş grubumuz haklı olan adamı gidip dövüyoruz. Yani burada demek istediğim yani şiddete meyil olduğunda haklı ya da haksızlık kişinin durumuna göre değişir hocam.
Tabii tabii.
Yani kimin haklı, herkes kendine göre haklıdır ama haklı bir tanedir, bir tanedir.
Aynen. Ya şimdi şiddeti yani oradaki olayı yani bu Trabzon Fenerbahçe maçını ve daha önceki olaylarda ya hiçbirini o şiddeti ya şu haklıydı.
Evet.
Diyelim hakem %100 haksız yere penaltı verdi. Gidip de bütün saha inip de adamı dövmenin bir anlamı yok.
Ne?
Bunun kanuni yolu var, foto finişi var. Ne diyorlar ona? Foto finiş mi diyorlar?
Yok başka bir şey.
Sonuçta çeken bir şey vardır onu yani.
Evet.
O at yarışında foto finiş oluyor galiba değil mi?
Evet.
Bir de atlette, atletizmde falan filan. Yani sonuçta bunun bir yolu vardır. Hani dediğim gibi yani bu dünyada da oluyor aslında. Biz biraz da bu konuların üzerine çok fazla duruyoruz.
Niye duruluyor biliyor musun? Çünkü toplum bundan çok etkileniyor. Toplumu Pinochet'in bir sözüyle bunu bağlayayım ben. Şili diktatörü, 20 yıl diktatörlük yapmış Pinochet. Ben diyor 20 yıl toplumu 3 F ile yönettim. Futbol, fiesta ve faşizm. Faşizm adı üstünde zaten. Fiesta onların geleneksel eğlenceleri, dansları, futbol. Yani halkın eline öyle bir şey veriyorsun ki o onunla uğraşırken, ilgilenirken diğer taraftaki yönetim ya da yöneticiler istediği gibi davranıyor, istediği şeyi yapıyor. Sen futbolla uğraş dur. Trabzon onu yaptı, Fenerbahçe bunu yaptı. Yani bu olabilecek bir şey değil. Yani anlatabildim mi?
Tabii canım yani şimdi sen Fenerbahçe'de bizim, Trabzon'da bizim, Beşiktaş'ta bizim.
Ki yan yana yan yana dostluklar, arkadaşlıklar var yani.
Ha.
Ama orada bir, evet.
Ya bu işler oluyor işte abi yani ne bileyim ya bu dünya kuruldu kurulalı savaşlar oluyor. Habil'le Kabil kardeşler birbirini öldürdüğünden beri derler. Tamam, bu tip olaylar oluyor. Ha, bence bazı olaylar üzerine biz çok duruyoruz. Şimdi Fenerbahçe Trabzon maçı. Kanunsuz bir hareket mi yaptı? Bunun cezası nedir abi? Adama 150 sene hapis midir? At hapise amına koyayım. Yani bu televizyonlara böyle saatlerce günlerce konuşulmasın abi. Biri birini dövmüş abi.
İşte biraz önce söylediğim gibi toplumun ilgisini çektiği için ilgili medyada tabii tabii.
Yani olsun, ne olacak? Ya televizyonlar da YouTube'a döndü yani. Şimdi YouTuber'lar da hiç mesela geçen bundan 5-6 ay öncesinde olan olaylarla biliyorsun. Hiç adam yerine koyulmayan adamlarla herkes video çekmek. Ne oldu?
Evet, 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 evet.
Şimdi bitti, sıfıra düştü. Bu işler böyle yani. Herkes yolunda demek yani. Kimse kavga mı, bir kaos olsun da bir şeyler yapalım muhabbetinde.
Televizyon YouTube'a döndü dediğinde aklıma şu geldi. Artık televizyonlar çok ilgiyle izlemiyor dizilerin dışında.
Gençler izlemiyor zaten ha.
İzlemiyor. Burada da yani televizyonda isim yapan gazeteciler ya da başka yorumcular kendilerine YouTube kanalları açmaya başladılar.
Açtılar ha, aynen.
Onlar yani bir ulusal televizyondan çok daha fazla izleniyorlar artık.
Ya ulusal televizyondan niye çok fazla izleniyor? Adam kesiyor, önemli yerlerini koyuyor. Şimdi ben mesela haber seyretmeyi çok severim. Habertürk, CNN Türk, Halk TV bile bak ben seyrediyorum. Çoğu inanmıyor ama ben seyrediyorum. Herkesin fikrini almak için. Ama bazen oluyor ki mevzu böyle bayıyor, tamam mı? Şimdi o bir saatlik haberin içinde 5-6 dakikalık yeri çok dikkat çekicidir.
Uzatıyorlar. Evet, evet.
O ne yapıyor? Editler o 6 dakikayı veriyor, daha çok izleniyor.
İşte seyirciyi tutmak için.
Ben de şimdi mesela hep şeyde seyrediyorum. Çoğunlukla. YouTube'dan seyrediyorum.
YouTube, evet.
Çünkü işin özetini, gerçeğini ve özetini veriyor.
Tabii 20 dakikalık YouTube videosu yapıyor. Onun içinde 4 tane önemli olayı kısa kısa veriyor.
Aynen, aynen.
Yani ben de 4-5 tane izlediğim şey var. Gazeteci var YouTube'da kanal olan. Yani ben artık oradan izliyorum. Dolayısıyla
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu Karabük olayına geri dönersek, şimdi tabii ki bu maddi olarak yolunu buluyor mudur? Rektörü, rektör yardımcısı veya üniversitede kimse. Ben bulduğuna inanıyorum şahsen. Hani yurt dışına gidip de Afrika'ya şuraya buraya olay toparlayayım diye söylüyorum.
tabii tabii.
Yani böyle uğraşıyorsalar ya birileri yolundadır, tamam mı? Ama bu fuhuş muhuş olayları bu üniversite çevrelerinde var yani. Bu birçok yerde var. Ha, isim tabii ki şu üniversitede vardır, bu üniversitede vardır diyemem, demem. Ama birkaç bildiğim böyle şey var. Çevre illerden bile adamlar hafta sonu vuruşmaya geliyormuş yani. Bu vuruşma işi
Yani fuhuş tatili gibi bir şey.
fuhuş tatili gibi bir şey.
Bir de şimdi mesela bu Karabük'te zenci çok ya.
Evet.
Hani zenci genç olsam ben bile merak ediyorum yani nasıl olur, nasıl eder. Hani bayanlarla erkekleri değil yani, yanlış anlamayın İrfan Hocam.
Hocam bu işlerde hastalıklar var. Onun için çok dikkatli olmak lazım.
He. Ya bundan sonra ben girmem o işe zaten.
Tanımadığın yani senin için demiyorum, genel olarak mesaj olsun diye de diyorum.
Allah korusun da. Ya
Bak çocukları HIV testi için hastanelere koştular. Ki Afrika'da bu çok daha yoğun görülüyor.
koçlar ha. Buna herhalde bu Sağlık İl Müdürlüğü de herhalde el atmış mıdır, atmamış mıdır bilmiyorum. Herhalde atmıştır. Bu videoyu seyrederseler inşallah şey yaparlar. Yani bundan sonra millet bu tip korkudan belki de ilişkiye de girmez yani.
Umarım, umarım öyle olur. Çünkü yani toplum önemli olayların dışında bu işlere daha fazla ilgi gösteriyor hocam.
Öyle değil mi?
Yani biraz bel altı olayları daha ilgi çekiyor.
Abi, bel altı işini seviyoruz millet olarak.
Evet.
Evet arkadaşlar, İrfan Hoca'ya misafir olduk. İftarımızı yapacağız. Diyeceksiniz ki İrfan Hoca'ya çok gelip gidiyor. Ya İrfan Hoca'yı seviyorum, bilmiyorum. Aslında dünyamız çok değişik ama bana göre kral bir adam. Herhalde o da beni seviyordur. Misafir ettiğine göre.
Şimdi Kadir Hoca'yı biraz önce söylediği gibi ben ilk videoların başlarında da söyledim. Dünya görüşümüz ayrı, yaşam şekillerimiz ayrı, olaylara bakışlarımız ayrı ama insani anlamda, vicdani anlamda %90, %95 buluşuyoruz. Yani bir insanın fikri değişik olabilir, farklı kültürden gelebilir. Yani bu o insanın iyi insan olmadığını göstermez. Yani Kadir Hoca ile benim anlaştığım bir de şey vardır. Hani bir insanla karşılaşırsınız ya, birine pat diye böyle hani bu adam hiç de hoşuma gitmedi dersiniz içinizden. Biriyle de ya bir sıcaklık duyarsınız, bir yakınlık duyarsınız. Bir iki konuşmada bile oluşur bu, değil mi hocam?
Aynen, aynen.
O yani Kadir Hoca'yla ilk görüşmemde bu oldu ve tanıdıkça hani karakterini, insanlığını, vicdanını, doğru konuşmasını, çekinmeden konuşmasını gördükçe daha fazla
Daha çok bağlandım diyorsun.
daha fazla samimi oldu.
Hani yanlış anlamayın, ibnelik yapmayın bak.
Yoksa burada yani benim, sen de biliyorsun yani YouTube'da olmak, bilmem ne olmak, işte izlenme falan diye öyle bir kaygım yok.
<laughs>
Ama bu sayede Kadir Hoca gibi arkadaşım, dostum diyeceğim biriyle tanıştım.
Yok yok ha.
Bahadır Hoca'ya da buradan çok selam iletiyorum.
Aynen.
Onun da elemanları.
Ben de Bahadır Hoca'ya selam gönderiyorum.